Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 4 Kasım 2021 Perşembe. Bugün Romanya'da olup bitenleri ya da konuşulanları aktarmaya çalışacağız size. Yani Roman basınında öne çıkan konulara değineceğiz. İlk haber turizmle ilgili olacak. Yeşil sertifikanın dış turizmi canlandırdığı gözlemlendi Romanya'da. Yani dış turizmi canlandırdı. Niye canlandırdı? Daha önce insanlar işte gittikleri ülkelerde uygulanan karantina ya da dönüşte Romanya'da uygulanacak karantinadan dolayı dış ülkelere olan geziler asgari seviyeden gerçekleşmişti. Yeteri kadar hızlı olmamıştı. Şimdi yeşil sertifikadan dolayı tabii ki hem gittikleri ülkelerde hem de geriye dönüşlerde karantina altına alınmayacakları için dış turizm hareketlenmiş gözüküyor. Bununla beraber Romanya'da işte başlayan yasaklar iç turizmde kısmış olarak gözüküyor. Uçakla işte Romanya içerisinde yani bir şehirden diğer bir şehire gidiş işte ortalama 114 euro iken yurt dışı seyahatlerinde uçak biletleri daha uygun. İşte 100 euro civarında İngiltere'ye, Londra'ya gidip gelmek mümkün. İşte İtalya'ya falan bazı ülkelere yani 35 eurolara kadar biletler var ya da genelde 50 euro civarında değişiyor. İşte Dubai'ye giderlerse 313 euro civarında bir ücret ödenmesi gerekiyor. Yani bu yeşil sertifikanın yaradığı sektörlerden birisi dış turizmle ilgili oldu. İç turizmde de tabii olumsuz bir etkisi oldu. Şimdi yeşil sertifikadaki durum bu. Bununla beraber işte Romanya'da 25 Ekim'den bu yana malum işte koronavirüs tedbirleri ağırlaştırılmış olarak uygulanıyor. İşte akşam saat 22'den sabah saat 5'e kadar sokağa çıkma yasağı var. Sertifikasız işte alışveriş merkezlerine girilemiyor. Bu alışveriş merkezlerini %50 oranında vurduğu söyleniyor bu durumun. Bununla beraber marketlerde işte şeyin temel gıda maddelerinin azaldığı şeklinde Roman gazetelerinde haberler var. Yani işte yağ, un, şeker gibi şeylerin, malzemelerin azaldığıyla ilgili haberler gözümüze çarpıyor. Yağ, un, şeker gibi. Buradan hemen şeye geçersek, tabii başlı başına bir konu ve çok ciddi bir konu. Avusturya'da yapılan açıklama Romanya'da panik yarattı. Avusturyalıların, işte Avusturyalı yetkililerin muhtemel bir krize karşı hazırladıkları, önlem amaçlı hazırladıkları eylem planlarının içerisinde uzun süreli elektrik kesintileri de gösteriliyor. Bu Romanya'da bir panik havasında karşılandı. Yani 2 haftadan fazla elektrik kesintilerinin olması halinde tabii bu kısa süreli değil. Yani o kriz planları muhtemel şeye benziyor. İşte 5 yıllık 10 yıllık planlar dahilinde böyle bir şeyden bahsediliyor. İşte Romanya'da doğal afetlerde Roman hükümetlerinin yeterince başarılı olmadıkları belirtiliyor çıkan haberlerde belirtilerek. Yani işte ileride öyle bir 2 haftalık falan elektrik kesintisi olursa işte hükümetlerimizin de durumu belli, hiçbir tedbir yok, hiçbir önlem yok, bu tip bir plan yapılmıyor şeklinde basında şey var, yer alan haberler var. İşte hazırlanan Roman makamları afet durumunda bir eylem planı hazırlarken büyük bir elektrik kesintisini hesaba katmamış gözüküyor deniyor. Özellikle 2001 yılından bu yana nüfusun sivil koruma bölümünü devralan Acil Durumlar Genel Müdürlüğü olası afet risklerine ilişkin yıllık bir rapor hazırlamaktadır. Böylece bu tür son raporda böyle bir olay hakkında hiçbir şey söylenmiyor. Spesifik olarak bu ulusal müdahale kavramının geliştirildiği depremler, orman yangınları, seller, radyolojik acil durumlar ve salgın hastalıklardan bahsediliyor. Buna ek olarak rapor ayrıca tehlikeli maddelerin karıştığı büyük kaza risklerini ve tehlikeli maddelerin karıştığı nakliye kazalarını da inceliyor. Ancak enerjiyle ilgili acil bir durum hakkında bu tip planlarda yer verilmediği ileri sürülüyor Roman basını tarafından. Şey bu.
Yani oysa Romanya'nın bir elektrik sıkıntısı çekeceğini düşünmek çok fazla gerçekçi bir şey değil. Yani olmaz diye bir şey yok ama çok fazla gerçekçi değil. Dolayısıyla yani Avusturya'daki yapılan olağanüstü durumlarda eylem planı Romanya'da bir kaosa sebep oldu. Bazı Roman televizyonları ve Roman gazetelerinde Romanya'nın elektrikle ilgili durumu gündeme getirildi, ön plana taşındı. Bununla ilgili tabii günde Romanya'da işte 500'e yakın, ortalama 500 civarında insan hayatını kaybediyor bu salgından dolayı. Fakat bu 25 Ekim'den bu yana yapılan kısıtlamalarla birlikte bir şeyin kamuoyuna bildirilmediği görülüyor. Yani normalde biz bu salgının başından beri mesela işte günlük bulaş oranı nedir? Yani 1000 kişiden kaç kişiye bulaşıyor? Bu şey döneminin, önceki dönemin işte Kabe duvarı gibi dokunulmazlarıydı. Yani en çok o etkiliyordu. İşte %3'ü geçince şu tedbir, 5'i geçince bu tedbir, 7'yi geçince bu tedbir falan. En son 1000 kişide 16 kişiye çıktığı zaman bulaş oranı başkent Bükreş ve İlbov'da ne yaptılar? İşte ondan sonra bu karantina tedbirleri getirildi. Ama yani yaklaşık 10 gündür bu tedbirler uygulanıyor. Fakat bu bulaş oranı nedir? Ben böyle bir bilgiye rastlamadım. Yani 16'da duruyor mu? Muhtemelen gerilemiş olması gerekiyor. Geriye düşmüş olması gerekiyor. Fakat bununla ilgili bu salgın kısıtlamaları başladığı günden bu yana bu bulaş oranıyla ilgili bir rakam telaffuz edilmiyor. Bunu da böyle aktardıktan sonra tabii bir de şey var. 2022 yılı için Romanya 100 bin yabancı işçi getirmeyi planlıyor. Tabii Romanya'da yabancı işçi getirilmesinin de kuralları var. Yani bir iş yeri aradığı işçiyi önce Roman vatandaşları arasında arıyor, işte ilan yoluyla. Şayet işte Roman vatandaşlarından bulamıyorsa Avrupa Birliği üyesi olan ülke vatandaşlarında bir arama yapıyor. Orada da bulamaması halinde Avrupa Birliği üyesi olmayan işte Sri Lanka, Vietnam vesaire gibi Türkiye'de bunların arasında oralardan işçi getiriyorlar. Yani 2022 yılında bu rakam 100 bin kişi olarak telaffuz ediliyor. Romanya'da tabii muazzam bir iş gücü yetersizliği var. İnsanlar çok kolay şeye gidebiliyorlar, yurt dışına gidebiliyorlar. Yani daha 15 gün önce burada sokakta gördüğünüz bir genç şimdi İskandinav ülkelerinin birinde işte gece kargo firmalarında şoförlük yapıyor. Gündüz de restoranda çalışıyormuş. Yani bu tip bir bilgiyi aldığım bilgi, bugün aldığım bilgilerin arasında böyle bir şey var. Yani batıya geçiş, Avrupa Birliği'nin diğer ülkelerine gidiş ve kısa sürede iş bulma mümkün. <clears throat> Dolayısıyla bu Romanya'daki iş gücü açığını da bu durum sürekli şey yapıyor, artırıyor. Buna işte tedbir olarak da Romanya 2022 yılında, yani bundan 2 ay sonra başlayacak. Yurt dışında 100 bin yabancı işçi getirmeyi planlıyor. Tabii bu arada Romanya'da bir de siyasi kriz var. Siyasi kriz var. Siyasi kriz, yani hükümet krizi var. İşte Eylül başından bu yana geçici bir hükümetle idare ediliyor Romanya. İşte üç ortaklı koalisyon partilerinin ikisinde genel başkan değişikliğine gidildi. Birisi hükümetteki işte beş bakanlığı çekerek, birisi de zaten başbakan tarafından görevden alınmıştı. Zaten kriz de oradan başladı. İktidar Partisi'nde genel başkan değişti. Şimdi İktidar Partisi'nin yine basında yer alan bilgilere göre böyle 9-10 parçaya bölündüğü şeklinde şey geliyor. Haberler geliyor. Yeniden bir işte genel başkanlık yarışının başladığından bahsediliyor Roman gazetelerinde. İşte mevcut başbakan ve işte Ulusal Liberal Parti Başkanı Florin Cîțu'nun karşısına Dan Motreanu diye bir isim daha çıktı ve genel başkanlık mücadelesi başlattı. Tabii bu arada işte 17 yıla yakın bir süredir bu ülkede gazetecilik yapan biri olarak bir gözlemimi de aktarmak istiyorum.
Romanya'da siyasi lider kabızlığı var. Yetiştirilemiyor. Yani parti lideri yetiştirilemiyor. Bizdeki gibi işte iktidarda olan partiyi anladık. Tamam, genel başkanı değişmiyor. İşte 10 yıl, 20 yıl gidebiliyor. Muhalefetteki de öyle. Yani işte Türkiye'yi göz önüne alırsak işte Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, hatta işte İYİ Parti de ona dahil edilebilir. Bunlarda bir genel başkanlık sorunu olmuyor. Yani parti 20 yıldır seçim kazanmamış olsa da bir genel başkan değişikliğine gidilemiyor. Ama burada hemen gücü kaybeden kişi parti liderliğini de kaybediyor. Yani kalıcı bir liderlik yetiştirme mekanizması yok. Bura işte yarı başkanlık sistemiyle idare edildiği için aynen Amerika gibi burada da işte bir seçilen kişi en fazla 2 dönem şey yapabiliyor, Cumhurbaşkanlığı yapabiliyor ve genelde de 2 yıl yapılıyor. Yani ben 17 yılın içerisinde bu şu anda işte 2 Cumhurbaşkanı gördük. Zaman zaman parlamento şey yapabiliyor, Cumhurbaşkanlığı görevden alabiliyor, azledebiliyor. Öyle olduğu zaman da referanduma gidiliyor. Yani bu son Cumhurbaşkanı'nda böyle bir şeye rastlamadık ama şu anda onun işaretleri de veriliyor. Yani parlamentoda bu tip bir girişimde bulunulacağı bazı Roman köşe yazarları tarafından dile getiriliyor. Ama önceki dönem işte Sayın Traian Basescu 2 defa Cumhurbaşkanlığında azledildi. Kanun gereği hemen referanduma gidiliyor. Parlamentonun azletmiş olması yetmiyor. Bir ay içinde referanduma gidiliyor. Basescu 2 defa da referandumdan dönerek Cumhurbaşkanlığı görevine devam etti. Yani halk işte mağdurdan yana olma psikolojisi bize çok benzeyen dost Romanya'da da var. Dolayısıyla parlamentonun görevde 2 defa aldığı bir cumhurbaşkanı 2 defa yeniden referandumu kazanarak Cumhurbaşkanlığına devam etti. Şimdi Romanya'daki sıkıntı ne? İşte geçtiğimiz yıl Aralık ayında, yani daha bir yılı doldurmadı yapılan genel seçimler. Bir yılı doldurmadı ama Birden fazla başbakan görev yaptı şeyde ülkede parti, iktidar partisinin büyük ortağı iki defa genel başkan değiştirdi. Şimdi üçüncü genel başkanlık yarışı başlamış durumda. Tabii Cumhurbaşkanı Ulusal Liberal Parti ikinci parti olmasına rağmen sürekli hükümeti kurma görevini o partiden birilerine veriyor. İşte Eylül ayı başından bu yana da şeye de verdi. Yani hükümetten ayrılan ortağı olan, hükümetin ortağı olan parti genel başkanına da o görevi verdi. Ama Eylül ayı başından bu yana 3 görevlendirilen 3 kişi yeni hükümeti kuramadı. Mevcut başbakan da zaten genel oyuyla düşürüldüğü için şey yapamıyor. Yeni hükümet kuruluncaya kadar göreve devam edeceği için mevcut başbakanın başkanlığındaki geçici hükümet görevi sürdürüyor. Bugün Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis'in yaptığı açıklamalara bakılırsa diyor ki işte partiler arasında bir görüşmeler bir bitsin. Oradaki yapılan şekillenmeye göre diyor ben diyor işte siyasi parti liderleriyle yeniden istişare yaparak şey yapacağız. Hükümeti kurma görevini yine birisine vereceğim diyor. Burada tabii Sosyal Demokrat Parti birinci parti olmasına rağmen geçen Aralık'tan bu yana kendisi o partiye hükümet kurma görevi verilmedi. Hep ikinci parti olan Ulusal Liberal Parti'nin gösterdiği başbakan adaylarına bir görev verildi. Bazen de Cumhurbaşkanı resen o partiden birisine görev verdi. Bu yolla da işte isteniyor ki bir azınlık hükümeti güven oyu alsın. Bunun belli olmasına rağmen işte hükümetin ikinci büyük ortağı olan partinin lideri güven oyuna da gitti ama alamadı. Yani sadece kendi partisi milletvekilleri oy verdi. Dolayısıyla ülkede bir de işte hükümet krizi de bunun üstünde devam ediyor. Bununla beraber tabii enerji fiyatları, artan enerji fiyatları, işte elektrik ve gaz fiyatları halkın en çok gündeminde olan şeyler, konular. Hayat pahalılığı da öyle aynı şekilde.
şeyi, halkın gündemindeki konular. Tabii Romanya yoksul insanı çok olan bir ülke, zenginiyle birlikte Avrupa Birliği'nin işte en yoksul ülkelerinden sondan işte Bulgaristan'dan sonra Romanya yer alıyor. Dileriz ve umuyoruz ki önümüzdeki dönem Romanya için sorunların kısa sürede çözüldüğü, siyasi istikrarın yine kısa sürede sağlandığı bir dönem olur. Bu duygu ve düşüncelerle bugünkü programımızı burada noktalıyoruz. Yarın akşam saat 19'da görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz efendim.